Kıymetli arkadaşlarımız, değerli büyüklerimiz, hepiniz
بالحسنة فله عشر أمثالها ربي إلى صراط مستقيم قيما ملة إبراهيم.
Yüzüm parlar, içim duru, Rabbimle başlar buluşmamın yolu.
Birlikte namaz kılalım. Olur mu? Peki.
Kimseler dokunmasın, imanlı yarınlara. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kula hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir.
Bizi kabul eyle. Amin. Ya Rabbi bizleri camiye.
Bugün burada Hayat Namazla Güzeldir temalı bir namaz etkinliği gerçekleştirdik. Kur'an Nesli platformu bünyesinde bu programımızı gerçekleştiriyoruz. Yaz boyunca yaklaşık iki ay boyunca çocuklarımıza namaz merkezli siyer ve adab dersleri de verdik. Çeşitli etkinlikler yaptık. Nihayetinde bugün final etkinliğimizi yaptık. Yaklaşık iki yüz üstü çocuklarımız vardı burada. Erkek çocuklarımıza gençlik merkezimizde, kız çocuklarımıza da bayan derneğimizde eğitimler vermiştik. Onlara namazı öğrettik. Bugün de buraya getirdik. Namazımızı şükür tarzında eda ettik. Yine e, gündemimizde Gazze'yi, Gazze'li çocukları gündemi de unutmadık. Onlar için de dua ettik.